Sizlere bu videomuzda veri tiplerinden ve veri atamaktan bahsedeceğim. PHP'nin sunmuş olduğu veri tipi sayısı sürekli artış göstermektedir. Ve bir değişkenin içinde barındırdığı veri ile belirlenen bir durum ise değişkenin tipidir. Çok sık kullandığımız değişkenler içinden anlatacağım sizlere. Integer var, float ya da double var, string var ve boolean değişkeni var. Şimdi hemen şuraya yazalım. Integer değişkenimiz tam sayı kullanılır. Yani şöyle ki bir do değişkenimiz var. Ben bunun değerine 5 verdim. Bu şu anda bir tam sayı olduğu için bir integer'dır. Bu değişkenimizin türü. Başka bir değişken atayalım. Bu değişkenimizin ismi bef olsun. Bunun değerine de 5.5 diyelim. Bu float bir değişkenimiz oldu şu an için. Son olarak böyle değişkenimizi atadığımızda bunu string'e çevirmemiz gerekir. String dediğimiz nedir? String dediğimiz değişkenimiz karakter katarları içinde kullanılan değişkenlerdir. Yani onlar nedir? Onları açıklıyorum size. Karakter katarı dediğimiz şeyler çift tırnak içerisine ya da tek tırnak içerisine yazılan verilerimizdir. Örneğin biz 5.5'i bu katarın içine yazdığımızda bu değişkenimiz otomatikman string'e dönüştürülmüş oldu. Son bir değişken daha tanımlayalım. Deu bef böte dediğimizde ise bu değişkenimizin türünü de değişkenimizden yapalım. Şöyle false diyelim. Şimdi bu değişkenimiz boolean değişkenimiz oldu. Tam sayı olarak atadığımız değişkenleri atarsak bu integer, gerçek sayılar için bir değişken atarsak double ya da float, karakter katarı için kullanırsak bir değişkenin içeriğine atamasını yaparsak bundan string oluyor. Ve son olarak da mantıksal ifade için kullandığımız değişkenler boolean değişkeni olur. Bunlar da true ya da false değerini alırlar. Ancak şöyle bir durum var. Bunlar genelde bu şekilde tanımlanmazlar.
Yaptığımız işlem sonucunda, yani veri tabanına, örneğin veri tabanına bağlamak istiyorsak veri tabanına bağladığımızda bu değişken otomatik olarak true değerini alır. Bağlantı koptuğunda veri tabanı değişkenimiz otomatikman false değerini alır. Değişken atamak için eşittir operatörü kullanılır. Şöyle ki deneme değişkenimizin değeri 1. Ben diyorum ki yeni bir değişken atayım. Adı deneme 2 olsun. Ve ben diyorum ki bu değişkeni string'e çevirerek alayım. Hangi değişkeni? Deneme değişkenini string'e dönüştürerek deneme değişkenine çevirelim diyorum. Bunun için nasıl kullanacağım? Hemen gösteriyorum. Yine eşittir diyoruz. Parantez içinde veri türümüzü yazıyoruz ve sonuna değiştirmek istediğimiz değişkeni yazıyoruz. Bu değişkenim integer'dı. Ben bunu string yapacak olursam string diyorum parantez içinde ve bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Deneme değişkenimizin değeri 1 ve tam sayı olduğu için integer tipindeyken deneme 2 değişkenimiz deneme değişkeninin string'e çevirmesiyle oluşan string bir değişken oluyor.